Merhaba sevgili boğalar, sevgili boğalar burada mısınız diyoruz ve sevgili boğalarımızla birlikte hemen başlıyoruz. yirmi dokuz Ocak'ta Kova burcunda yeni ay. Buradaki iki ile dokuz rakamı ve boğadaki olan enerji harfleri incelediğimizde muhteşem bir işaret veriyor. Artık burada durgunluğu bırakıyorsunuz, kendi yolunuzda bulacaksınız. Hayalperest olmamaya dikkat edin. Üretken taraflarınızı artık ön plana çıkaracaksınız. Kararsız kaldığınız konularda kendinizi törpülediniz. Bundan sonra kadim bir yolculuğa doğru çıkıyorsunuz. Kova mantık, akıl ve gücü gösteriyor. Kendi gücünüze güveneceksiniz. Kendi mantığınıza ve manevi duygularınızla çok güzel inişli çıkışlı sürecin içerisine girdiniz. Arkanızdan dönen her şeyi öğrenme zamanınız geldi. on Şubat'a kadar hareketli bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Hayatınızda başarılı bir dönem sizi bekliyor. Ve uzun zamandan beri bir yerde sınavdan geçmişseniz, bir mülakattan geçmişseniz ya da şöyle diyelim ki bu sınavın içerisinde bir beklentiniz varsa işte bunların açılımı size dönebilir. Akıllı olan kovadır çünkü kovanın enerjisiyle beraber baykuş diyoruz kovaya çünkü buradaki boğaya tam bir netlik verecektir. Evet, sizler çok akıllısınız, çok bilgilisiniz, çok duyarlısınız. Kalbinizi elinize koyun çünkü manevi yönlerinizde büyük kazançlar da size geri dönecektir. Ektiğinizi artık karşılığını alacaksınız. Yani başarı bekliyor. Bu Şubat'ın onuna kadar güvenilir adımlar çok net atacaksınız. Pozitif kalmaya çok dikkat ediyorsunuz. Ailenizde varsa sorunlarınız, aile bireylerinizde ve büyüklerinizde bazı takıntılar, bazı duygusal sorunlarınız varsa bunu da arındırmak için kendinizde o cesareti bulacaksınız. Çünkü kovanın desteği boğaya çoktur. Akıllı ol, akıllı adım at, sabırlı ol, kendini aşırı derecede yorma, sakinden gittiğin sürece de zaten her şey yoluna girecektir diyor. Yani geçmişte yaptığınız hataları bu sefer aceleci olma, sakin ol diyor. Bekle diyor, zaten bulacaksın kendi yolunu. Uzun zamandan beri beklenen işlerinizde, yani işsiz olan boğalar iş hayatında sürpriz gelişmeler yaşayabilecektir. Duyguları inişli çıkışlı yaşayan boğalar. Bu evliyseniz, bekarsınız, duygularınız inişli çıkışlı. En yüksek mertebeye çıkacak hem manevi yönden hem de aşk konusunda. Bekar olsun, evli olsun. Eşinize karşı daha duyarlı, daha sakin, daha Akıllı ve daha güzel niyetlerle birlikte yaklaşabilirsiniz. Çünkü buradaki kova buradaki maneviyat akışını gösteriyor. Özellikle varsa ailenizde bir takım problemleriniz, artık bunu çok uzatmayacaksınız. Çünkü buradaki cesareti yeni ay verecek. Ta ki üç ay sizi sınayacaktır. Cesaret, güç ve açılımdır. Yani her şeyi kontrol altında tutarsanız buradaki yol üç ay boyunca sizi destekleyecektir. Eğer bir şirket işletiyorsanız, eğer bir özel bir kapıda, devlet kurumunda çalışıyorsanız, devir dayım işlerinizde varsa bunlara dikkat edin diyor. Akıllı olun, imzayı da atarken çok dikkatli olun diyor. Ve şifa diyor, Şahmaran duasını okuyacaksınız. Şifa diyor, evinizde Nas, Felak, Ayetel Kürsü okuyabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bol bol bolluk ve bereket için Ya Gani, Ya Rezzak, Ya Muhni'yi sık sık okuyun. Eğer bir şeyi galip gelmek istiyorsunuz, çünkü bu güç var sizde, ben galip geleceğim, ben bunu yapacağım diyorsanız, buradaki büyük riskler almamaya lütfen özen gösterin. Pozitif kalın, kendi bedeninizi, ruhunuzu besleyin. Hem mantık gelecek hem de duygusal yönden kendinize şifa vereceksiniz. Kendinizi huzurlu bir döneme de hazırlayabilirsiniz. Kova'daki yeni ay pozitif kalplere işaret ediyor. Negatif yönlerinizde törpüleyin diyor. Evinizde bol bol İsra suresi ile Nas suresini evinizde de okutabilirsiniz diyorum. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.